Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Peygamberimizin Hayatı dersinin beşinci ünitesi Sahabenin Fazileti ile birlikteyiz. İlk konu başlığımız ayetlerin diliyle sahabe. İlk önce sahabe kelimesinin anlamıyla başlayalım. Sahabe kavramı sözlükte arkadaş, dost, veli anlamlarına gelir. İslami bir kavram olarak ise sahabi, Hazreti Peygamber zamanında yaşamış, çok kısa sürede olsa Peygamberimizi görmüş, onun sohbetinde bulunmuş ve Müslüman olarak ölmüş kimselere denir. Sahabe kavramının çoğulu ashabtır. Sahabe de ashab ile aynı anlama gelen çoğul bir ifadedir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti kerimesinde ashab-ı kiramdan övgüyle söz etmiştir. İkinci konu başlığımız hadislerin diliyle sahabe. Peygamberimizin sahabeleriyle yakından bir ilişkisi vardı. Her durumlarında yanlarında olur, zaman zaman kendileriyle hediyeleşirdi. Yine birçok hadisi şerifinde sahabelerinin faziletine dikkat çekmiştir. Hadis kitaplarında da ashabın faziletlerini anlatan Fedailül Ashab, Fedailü's Sahabe adlı bölümler vardır. Peygamber Efendimiz insanların en hayırlıları, benim asrımda yaşayanlar, sonra ondan sonra gelenler, sonra da ondan sonra gelenlerdir buyurmuştur. Üçüncü konu başlığımız genç sahabiler. Genç sahabiler İslam'ın yılmaz savunucusu, savaş meydanlarında, İslam'ın tebliğinde, siyasi ve ilmi hayatta önde yer almışlardır. Genç sahabilere Cabir bin Abdullah, Üsame bin Zeyd, Erkam bin Ebil Erkam, Esma binti Ebi Bekir, Zeyd bin Sabit, Ammar bin Yasir, Mus'ab bin Ümeyr'i örnek olarak verebiliriz. Böylelikle ünitemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.